Kim sabah için Kabe'ye varır, Kabe önünde görmez misin? Kim Vaziyetinden bu derdi çekerim, başım alır diyar, diyar giderim, diyar giderim. Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer gününe gelmez misiniz? Yarın mahşer günü dava ederim, siz mahşer gününe gelmez misiniz?
Şuna da şöyle. Şoför hangisi?
Birkaç tane söyleyelim yoksa?
Hadi sen de başla. Hatıratları şey.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.
Ben
Gam yersin bey, asi günahkar.
yok yok. Gel buraya.
Ne gam yersin bey, asi günahkar. Dilde hak kelamı hayran, Kur'an'ımız var. Dilde hak kelamı hayran, Kur'an'ımız var. Mahveder isyanı, tövbe istiğfar. Mahveder isyanı, tövbe istiğfar. Günahımız bağışlayan Allah'ımız var. Günahımız bağışlayan Rahmanımız var. Kalbimiz mücella gümüşten aktı. Kalbimiz mücella gümüşten aktı. Allah'ımız birdir hayran, şüphemiz yoktur. Allah'ımız birdir hayran, şüphemiz yoktur. Biz Muhammediz, dinimiz haktır. Biz Muhammediz, dinimiz haktır. Firdevs-i alâda hayran seyranımız var. Firdevs-i alâda hayran seyranımız var.
Ne gam yesin be ey gafil, yaratmış öze öze, rahmetini ihsan etmiş cümlemize. Mahrum eyleme mahrum eyleme yolundan erkanından ya Rab. Hakka aşık olan kalpten yanar, bu yolun yoktur aşka da ortak kenar. Yürüt mürşüdünden himmet umar. Medet ya Allah. Medet ya Kerim Allah. Solar mı nurdan olan güneş? Var mıdır Muhammed'e bir eş? Hak yolunda, hak yolunda böyle gidelim kardeş. Medet ya Kerim Allah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed. Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidina evveline vel ahirin. Velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbel alemin. Bizleri ve bütün ehli imanı, ehli hal ve ehli hakikat eylediğin gibi sırrı esrar ile kemal irfan ile rızana boyun büken, gözyaşı döken aşıklarla beraber eyle ya Rabbi. Dervişin aşka muhabbete daldığı zaman, hakikate vardığı zaman, ilk devresi çok aşık ve kemal-i irfana kavuşana kadar, kalbi pişene kadar, kendi eksiğini görene kadar durmadan elde bir eksik arar. Ondan eğlenir yolda eder zarar. Nefsini bildi, Rabbisini bildi diyor. Nefsinin zalim olduğunu bildi, nefsi bir düşman olduğunu bildi. En tehlikeli nefis, düşmanımız en tehlikeli olan nefistir. Nasıl ki bugün için Türkiye'mizde aynı bayrağı, aynı sancağı kabul edip görünen insanların ortadaki bazı cahillikleri ne yapıyor? Bizden olduğu için bu kadar zarar verebiliyor. İşte nefis de her an, her saat böyle boynunu büker. Seni hak ve hakikattan uzaklaştırmak için fırsat arar. Bir de derviş Allah'ın aşkına girer, Allah'ın muhabbetine girer. Şeyhinden feyiz almaya başlar. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem andıkça feyiz-i Rahman, Allah andıkça feyiz-i Rahman gelir. Ve böyle olur ki mesela şeyhim dediğinde sanki çeşmeden böyle çok bir derin bir şey, çok geniş bir çeşmeden suyun aktığı gibi efendime hemen paşadan akar böyle geniş bir su aktığı gibi. Şeyhim, Allah'ım, peygamberim dediği zaman Hemen o feyiz gelmeye başlar. Önemli olan zaten burasıdır. Buradaki meseleyi anlamak önemlidir. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'nin sevgisine, muhabbetine, hakikatine yol yürümek, hakikati bilmek, hakikate ermek, hakikati görmek sabır işidir, fikir işidir, zikir işidir, şükür işidir. Belalar diyor ki dervişi Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Allahu Zülcelal Hazretleri'nin Celle Celaluhu görevlendirdiği evliyalar onu diyor, onun nazarına bırakır. Onlar da devamlı onun arkasını sıvaşlar. Arkasını sıvaşlar ta ki ibadet derecesi bittikten sonra bela derecesi başlar. Yine babam Hazretlerine kadar sallallahu aleyhi ve sellem müridin biri gelmiş, oğlum ne var ne yok demiş. Baba himmetin ne demiş. Her gün ihvan fazlalaşıyor demiş. İyi demiş. Bir gün de gelmiş, aman baba kurtar bu bizi münafıklar, tamam iş yerini buldu demiş. Yani neye benzer bu sevgi? Önce seversin. Hakikate varmadığın için korkan. Ama hakikate varmak için muhakkak bir elem, bir keder çekeceksin orada. O çekeceğin keder orada işte esas orada imtihan başladığı zaman zikrullah kesilir mi diyorlar. Abdülkadir Geylani diyor ki kesilir. Ne zaman? Zikrullah ruha geçtiği zaman o kişide zahirde zikrullah görünmez. Böyle bir hal alır diyor. İşte bu yolun hakikati, bu yolun hikmeti, bu yolun aşkı, muhabbeti sabırladır, şükürledir, fikirledir. Bizim İstanbul'da Osman'ımız vardı özel harekette. Sabahla kalktım diyor, arabaya bindim diyor, arabayı sürüyorum diyor, arabada diyor bir normallik var diyor, anormallık var diyor. Ya Rabbi benim ne eksiğim var acaba diye düşündüm diyor. Düşündüm ki ne diyor. Allahu Zülcelal Hazretlerine medet diley. Peygamber Efendimiz'e himmet diley. Şeyhimden himmet istemedim. Onun için medet ya Rabbi dedim diyor. Medet ya Resulallah. Himmet şeyhim. Deyince diyor, araba anormaldan normala döndü diyor. İşte bu şey yalnız ayıkmak mesele burada. Onun için nasıl ki her işe başlar iken Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Allah'a sığınıyoruz. Euzu besmele çekiyoruz. Allah'ın kudretine, kuvvetine sığınıyoruz. Peygamberin himmetine sığınıyoruz. Ve şeyhinin himmetine sığınıyoruz. Bunu derviş olan derviş Allah-u Zülcelal Hazretlerinin kudretine sığınarak şeyhinden himmet ister. Medet Ya Rabbi, medet şeyhim, medet Allah-u Zülcelal Hazretlerinin kudretiyle himmet ister. İsyan oldukça yol uzar.
Kime ne vereceğini, mesela burada diyelim ki herhangi birinize bu belalar başladı. Acaba bu bela bu yalnız mı çekiyor? Bazı ihvana gelecek belayı da Allah-u Zülcelal Hazretleri onlar çekemeyeceği için buna mı yüklüyor? Burayı bilemeyin. Onun için Zeynel Abidin Baba Hazretleri Kaddesallahu sırrı oğlu diyor ki bir mürit memleketinden çıktığı an kontrolümüzü alırız. Ta ki gelip gidene kadar onu kontrolümüzde tutarız. Bu da diyor işin en güçlüdür diyor. Bu da işin en güçlüdür diyor. İşte neye benzer bir kamil insanlar bir cahil insanın hali. Genelde kavga, dövüş cahil insanlarda oluyor. Yani gençlerde oluyor. Çabuk öfkeleniyor efendime söyleyeyim vesaire. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizleri rızasından, sevgisinden ayırmasın. Allah-u Zülcelal Hazretleri adımınıza hac sevabı ihsan etsin. Allah-u Zülcelal Hazretleri Habibinin şefaatinden, şeyhlerimizin himmetinden bizleri ayırmasın. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri rızasına uygun olan hallerin devamı için şimdi ibadet edersin, edersin, bir de böyle bir boşlukta kalırsın. Bir sefer ibadet etmek istemek. O boşluktur orası. Hatta bazı orada meczup olur. Matlubu mahbub olur, mürüdü meczub olur Abdülkadir Geylani diyor. Matlubu mahbub olur, mürüdü meczub olur Abdülkadir Geylani. Meczuplardan soru sorulmaz diyor. Şer'an da diyor. Meczup ise şer'an şahitliği herhangi bir şeyde şahitliği doğru değildir, kabul edilmez diyor. İşte bunlar Cenab-ı Hakk'ın sevgisinde. Fena-i Şeyh. Şeyh'e vasıl olun. Şeyh'e vasıl olunca Cenab-ı Zülcelal Hazretleri sen kendini bildiğin halde bakarsın şeyhin kismeti sende. Artık bazısını bunu bağırır dışarı ben böyle oldum falan der. Oradan Resulullah sallallahu teala oradan da fena billah'a geçer. Resulullah'a geçtiği zaman Cenab-ı Zülcelal Hazretlerinden medet ister. O kul Peygamber Efendimiz'i görmek istediği zaman bu sanki zahirde gördüğü gibi kalp gözüne Cenab-ı Hak o makama gelenlere gösterir. Bir de Evliyaullah bilir. Bilir ya. Allah'ın bildirdiği kadar bilir. Allah ne kadar bildirir o kadar bilir. Yani haşa ki Efendimiz böyle bildirir. Fena fillah'a girince de nasıl ki Allahu Zülcelal Hazretleri var, bir, hazır, nazır diyoruz. Allah'ın varlığını, birliğini her varlık kendi bünyesinde de müşahede eder. Allah'ın kudretini, kuvvetini, hikmetini böyle görmeye başlar. Buradan biz askere gitmeden Fenafi Halife makamı nasip oldu. Buradan Resulullah Efendimiz'le rüyada görüştük falan.
Askerden döndükten sonra fena fillahtayım. Öyle bir haldeyim. Fena fillah'ta Hasan-ı Basri Hazretleri 6 ay yaşamış. Bugünün ihvanı 15-20 gün yaşayabilir. Bu böyle olur. Baba Hazretleri'nin huzuruna vardım. Dedim ki, yani gönlümden, ben dedim yaşadığım fena fillah ama fena Resulü ben yaşamadım, nasıl olur diye böyle düşünüm aklımdan geçiyor. Mübarek dedi ki, bazı insan dedi rüya aleminde onu geçer dedi. Fena Resul rüya aleminde geçer dedi bazısı dedi. Yani bir anda Cenab-ı Zülcelal dilediğini yapıyor. Onun için yolumuz mübarektir. Hizmetimizi Allah mübarek kılsın. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri murad-ı maksudumuzun rüyası olarak ibadetine devamını nasip etsin. Aşkı muhabbetle, aşkı hakikatla yolumuzun Cenab-ı Hak devamını nasip etsin. Devamını nasip etsin, devamını nasip etsin. Af ya Rabbi ya. Bilmezsin karayı, maddiyet olan parayı koymuşsun araya. Hemen gelemezsin, sırrı esrara giremezsin. Kolay kolay bu yolun hikmetini bilemezsin. Türlü meşakkattan geçmeyince. Meşakkat başlayınca seni alırlar süzgece ince elekten elerler. Sen seni bilmem ama seni senden evvel bilirler. Aşkı muhabbetle dolanlar, sabırla, şükürle, türlü meşakkatla bila ile bu yolun hakikatini bulanlar, anca bu sırrı esrar onlar anlar. Allah hastalandım, Allah şifa ver. Allah param yok, para ver. Namaz kılıyor, namaz kılıyor. Allah, Ya Rabbi namaz para ver. Ya Rabbi hastayım, Ya Rabbi çocuğumu şöyle et. Ya Rabbi bunu böyle et. Ya Rabbi şu muradıma erdir. Şimdi Allah bizi inşallah kalbimizi Yahudi dükkanı gibi etmez. Çeşitli şeyler var. Allah bizi öyle etmez. Evliyaullah'ın birisi camide yatardı. Birisi de ibadet ediyordu. Kapının ağzına geldi. Patronu. Yahu kalk dedi. Ha şeytan geldi. Git dedi şu namaz kılanın namazını fesada ver.
Kalbe, şeye, nefse diyor. Diyor ki sen niye girmiyorsun? Ben diyor, giremiyorum. Niye? Orada diyor bir evliya yatıyor. Ondan içeriye giremiyor. Ne biliyor musun? Yani diyorlar ya, alimin uykusu alim olmayan, yani arif olmayan ağyarın ibadetinden hayırlıdır. İbadetinden hayırlıdır. Onun için Cenab-ı Zülcelal Hazretleri bizleri bu yolların kıymetini biliyor ki bu yollara düşebiliyoruz. Yani şükür. Musa Aleyhisselam dedi ki ya Rabbi beni çok zengin etti. Bunun sermayesi nedir? Bunun sermayesi benden bilmek. İşte biz de Allah'a hamdü sana olsun, iman ehli herkes bir şey oldu mu Allah'tan. Allah yaptı. İşin başında Allah, tamam doğru. Allah'ın işi. Efendim yok bunun dışına çıktı mı şey diyor. Sizi daha hem çok yormayayım. Efendime söyleyeyim. Şoför efendi yatıralım. Allah müsaade ederse. Allah'ın izniyle. Ondan sonrası mekanımız bura. Şimdi Allah müsaade ederse Cenab-ı Zülcelal Hazretleri ibadetlerinizi kabul etsin. Niyetlerinizi her zaman halis devamını nasip etsin. Zalillahi Fatiha. Peki, gidemiyorum. Bu bardağı alalım. İyi. Abdullah Baba nasıl?
Şükür hocam ya.
Yastık. İyi.
Selamlar, annem de selam söylüyor.
Bakacak mısınız baba?
Tamam hocam. Peki müsaadeniz. Ya Allah. Şoför efendiyi ben çağırayım da çağırayım. Bir ayarlayayım. Tamam. Bırak. Tamam gidelim.